Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik, böyle beslenme çantalarına koyabileceğiniz, sadece 5 dakikanızı alacak inanılmaz bir kahvaltılık önerisiyle geldim. Hemen sizleri bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. İhtiyacım olan ilk önce bir sos yapacağım arkadaşlar. 1 adet yumurtanın içerisine 1 yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum ve ardından güzelce çırpıyorum. Pürüzsüz bir görüntü alana kadar çırptıktan sonra artık ekmeklerimin üzerine koyabilirim. Şöyle bir yağlı kağıdın üzerine 4 adet tost ekmeği alıyorum. Aynı şekilde somun ekmeği de kullanabilirsiniz. Ve yaptığım sostan birer kaşık koyuyorum üzerine arkadaşlar. Bir fırça yardımıyla bütün her yerine eşit gelebilecek bir şekilde dağıtıyorum. Ardından istediğiniz malzemeyi koymakta özgürsünüz. Ben şöyle birer dilim domates, birkaç dilim de sucuk koydum arkadaşlar. İsteğe bağlı yeşil zeytin de koyabilirsiniz. Birazcık pizza tarzı olacak. Daha sonra hemen airfryer'ın iç haznesine direkt koyuyorum arkadaşlar. Bu esnada direkt airfryer'ın içerisine gönderdikten sonra kaşar peynirini koymuyorum arkadaşlar. 12 dakika 190 derece sıcaklığa ayarlayıp tamamen pişirdikten sonra ara ara kontrol edin bu arada. Birazcık az pişmiş seviyorsanız ona göre ayarlayın. Ve üzerine kaşar peynir pay ediyorum. Tekrardan bir yaklaşık 7-8 dakika 200 derecede üzerini kızarana kadar koydum. Airfryer'da tuttum arkadaşlar ve artık sunuma ve servise hazır. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız sorun bana. Sizlere yorumlar kısmından mutlaka dönüş yapıyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.